Ananı satayım.
İşte biz öyle bir ortama.
Gel, gel.
Vallahi şu an beynimin var ya yüzde yüzünü kullanıyorum ya. Gene bulamadım.
Geliyor. Ayıktıracak.
Ya beşinci katı mı düşüneyim? Niye aşağı itmiş onu mu düşüneyim?
Ben seni
İddialıyım aslında ya. Bildiyse ben de kesin bilirim diyeceğim de şu an rezil olacağım.
Evet, karşı bir atak geldi. Arkadaş bize bir soru soracakmış. Ee, farklılık olsun. Evet. Biz deneyelim bakalım. Sorabilirsin. Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Alanya sahildeyiz ve gece gece insanlara çok iddialı bir soru sorduk. Ee, değişik değişik cevaplarla karşılaştık. Özellikle bayanların doğru cevap verebilmesi e, gerçekten bizi de şaşırttı. Eğlenceli anlara sahne oldu. Hem komik hem de gerçekten e, farklı fikirlere rastladık. Bakalım neler yaşadık, bunları hep beraber izleyelim. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İsimler?
Berat. Ali.
Ali ve Berat kardeşimize sorumuzu yöneltiyoruz. Bakalım arkadaşlar bulabileceklerini sorumuzun cevabını. Hazır mısınız?
Hazırız.
Beşinci katta beş arkadaş eğleniyor. Arkadaşlardan biri diğerini aşağı itiyor. Bir diğer arkadaş da ona bakmak için aşağı geliyor. Yukarıda üç kişi kalıyor. O düşen arkadaş ambulansta ölmeden önce polise bir isim veriyor. Ahmet diyor ve ölüyor. Başka hiçbir şey söyleme yani, hiçbir bilgi yok. Anlatım falan vesaire yok. Üç kişi yukarıda, polis yukarı çıkıyor ve çıkar çıkmaz direkt Ahmet gel buraya diyor. Yani üç arkadaşın arasında direkt Ahmet gel buraya diyor. Ahmet'i direkt nasıl tanımış olabilir?
Oo.
Polis ki Ahmet deyip çağırdığında geldiği için. Ama
Yok yani direkt bakın üç arkadaş var. Üçüne birden yani böyle üç arkadaş hiç görmemiş. Üçüne birden bakıyor. Ahmet gel buraya diyor. Direkt çağırıyor yani, tanıyor. Ahmet gel buraya diyor. O Ahmet'i nasıl yani tanımış olabilir?
abi beyninden.
Abi bence orada direktmen şansını kullanıyor.
<laughs>
Adamı zarflıyor. Ahmet diye yani he, orada yani yüzde yetmiş beş şansını kullanıyor diye düşünüyorum ama
Yani normal polis taktiği.
Yani Joker hakkı yok, o yüzden <laughs> bu cevap geçersiz.
yani pol, polis ama soran ambulans, yani bu sorunun cevabı
Mantıklı bir cevap var mı bunun?
Sen, sende o ışık var, sen bula...
Bunun mant
Mantık zaten. İşi mantık.
polis Ahmet
Bak ben ipucu bile verdim, hani sizi sayıların üzerinde tuttum ama bu konu tamamen mantık.
beşti. İkisi aşağıya gitti. Biri
Yaklaştın sen herhalde abi.
bakmaya gitti onlara.
Biri Ahmet düştü ya yani.
Yanındaki arkadaş gider söylemiştir yani Ahmet şöyle şöyle.
Yok, o hiçbir şey demiyor.
Kanka zaten onlar beş kişi olsun.
Polis sadece polis sadece ambulanstakine isim soruyor.
Ben kesin
Ahmet diyor ve hani orada mevzu bitiyor. Yukarı çıkıyor direkt o üç arkadaşın ilk defa gördüğü üç kişinin arasında Ahmet gel buraya diyor. Direkt tanıyor.
Ya, ya yazıyordur Ahmet diye bir şey diyeceğim de.
Yok baba yok. Orada muhabbet ne biliyor musun?
Hani başka bir
Zaten ikisi aşağı inmiş değil mi?
Beş kişiler bunlar.
Doğru gidiyorum ben.
İkisi aşağıya inse. Tamam mı? Biri zaten ambulansı arıyordu. Değil mi? Polis de ambulansa soruyor.
Ya ambulanstaki hastaya zaten o düşen arkadaş var ya.
Heh.
Ona soruyor seni kim itti diye, Ahmet diyor, rahmetli oluyor, bitti gitti. O arkadaş da ortada yok artık. Polis direkt yukarı çıkıyor. Öbür arkadaş da muhabbet yok, hani eşkal falan belirtme yok. Direkt yukarı çıkıyorum ben, selamun aleyküm aleyküm selam. Üç kişiler, Ahmet gel buraya diyorum. Direkt tanıyorum.
Bence Ahmet'e bakarak söylemiyor. Ahmet gel buraya dediğinde sazan atlıyor zaten.
Yok kardeşim, <laughs> cevap o değil.
Vallahi bence bu cevabı siz
Akşam akşam sen bizi hiç yorma. <laughs> Söyleme cevabı da.
Sen bulursun baba.
Yok ya. Ya söylediğinde kolay bir şey olduğunu
Yok.
bence bize cevabın içinde
anlayacağız da.
Çok basit hani ha, ha yaparsınız yani.
söylerken cevabı bilene söylüyorsunuz da.
Çok basit aslında ama beyin yakıyor yani. Üç kişiler, üçüne bakıp direkt Ahmet diyor. Allah Allah.
Abi söyleyin.
Verir mi cevabı? İki arkadaş bayan, bir tane erkek var.
Ananı satayım.
<laughs> Gel, gel buraya gel.
İşte biz öyle bir ortama hiç girmediğimiz
<laughs> İyi,
Çok iyiydi.
için hani bayan ki hiç ortama
iyi değil.
Gerçekten iyiydi.
girmedik ya, ondan dolayı bilemedik. Aklımıza gelmedi.
Ya senin o ışık var da <laughs> sen çaktırmıyorsun kardeşim.
Hiç, hiç ortama giremedik.
Çok iyiydi.
Size teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Geceniz güzel olsun.
Sağ olun.
Evet, e, renkli ve güzel arkadaşlarımızı gördük. Sorumuzu bir de bu arkadaşlara soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Burak da isim.
Evet.
Evet, e, sizin?
Dilruba.
Dil, Dilara, Dilruba, burada D'lerden gidiyoruz.
Dilara.
Evet, sorumuza geçelim bakalım nasıl bir cevap alacağız. Şimdi beş arkadaş beşinci katta eğleniyorlar.
Evet.
Arkadaşlardan bir tanesi diğerini aşağı itiyor.
Evet.
beşinci kattan düşüyor. Bir diğeri onun yanına iniyor.
Evet.
Ne olduğuna bakmak için yukarıda üç kişi kalıyor.
Evet.
Bu düşen arkadaş ambulansta ölmeden polise tek bir isim veriyor. Ahmet diyor ve ölüyor. Başka hiçbir şey yok. Yani eşkal belirtme falan hiçbir şey yok.
Evet.
Polis yukarı çıkıyor. üç arkadaş, bakın üç arkadaş yukarıda kaldı.
Hı hı.
Polis yukarı geliyor ve e, direkt Ahmet gel buraya diyor. Ya üç arkadaşın arasında direkt Ahmet'i tanıyor. Ahmet gel buraya diyor. Sizce Ahmet'i nasıl tanımış olabilir?
İsim ne?
Hayır, sadece <laughs> isimden de değil.
Ya isim söylemiş.
Ha, isim vermiş zaten ama polis hiç görmedi, bilmedi.
Ha. Ha, eşkal olarak.
Yani ben buraya geldim, üçünüzü gördüm ya.
Evet.
Arkadaşın ismi Burak.
Evet.
Ben hiç görmemişim, sizi tanımıyorum, etmiyorum, bilmiyorum.
Aşağı inen mi?
Evet, ben Burak gel buraya diyorum. Yok, polis geliyor yukarı. Hiç görmediği üç tane insan. Geliyor ve Ahmet'i direkt tanıyor. Ahmet gel buraya diyor.
Ha, tanıyor.
Direkt tanıyor polis.
O an tanıyor. O an.
Nasıl tanımış olabilir Ahmet'i? Yani hiç görmemiş, etmemiş. Sadece Ahmet dediği için yukarı çıkıyor. Üç arkadaş orada ve direkt Ahmet gel buraya diyor. Ahmet'i tanıyor.
Dilara bunu bilse bilse sen bilirsin ha.
Allah Allah.
Aynen.
Direkt Ahmet gel buraya diyor. Ahmet'i tanıyor.
Böyle soru mu olur ya?
Beşinci kat.
Ama müthiş bir soru.
Allah.
Parti yapıyorlar.
Ve yani e, soruyu söylediğim zaman gerçekten ben e, bir açık bile verdim şu an size.
Aynen. Öyle mi?
Dedin ki beş kişiler
Gerçekten çok büyük bir açık verdim.
Açıklandı.
beşinci kattalar.
Evet. Bir evet.
Birisi aşağı düşüyor, ölüyor.
İşte öbür yanına geldi.
Ölmeden önce Ahmet diyor, öbürü yanına gidiyor.
Evet.
Öbürü mü?
Pol Yok, o söylemiyor.
Aşağı inen mi?
Polise sadece ölen kişi Ahmet diyor. Yukarı geliyor. Polis hiç görmemiş daha önce. Üç kişiler ilk defa görüyor. Direkt çıkar çıkmaz Ahmet gel buraya diyor.
İkizi mi? İkizi mi?
Yok.
Mantıklı bir cevap ama cevabımız o değil.
Değil. Tamam.
Arkada ne bileyim polisin ikizi olabilir arkadaşlar.
Yok, polis sadece yukarı çıkıyor. Ahmet gel buraya diyor. Direkt tanıyor ve ilk defa gördüğü üç insan arasında direkt Ahmet'i tanıyor.
Bunu bilsen bil.
Vallahi şu an beynimin var ya yüzde yüzünü kullanıyorum ya. Gene bulamadım.
<laughs> Yani atmosfere aslında çok uygun.
Sunucum.
Volkan, tesadüfü gördün mü bak.
Seni görmüyor.
Allah Allah.
Tesadüfü gördüm. Ben soruyu söylerken bile cevap verdim size. Bu kadar söylüyorum.
Çaktırmadan çok gördüm.
Kaçırdınız.
Bunun cevabını öğrendikten sonra harbiden çok
<laughs> Çok şaşıracaksınız yani.
Rezil olmuyorlar.
üzüleceğim yani.
Ki oturan kişi.
Kimse bilmedi.
Beşinci katta oturan kişi mi?
Yok.
Evin sahibi
<laughs>
Yok, evin e, hayır.
beşinci kat. Evin sahibi.
Tamam, evin sahibi olsa da polis hiç görmemiş ki ben senin evine geldiğim zaman nasıl sana Dilara gel buraya
Lan polis nereden tanıyacak? Yani.
Aa çok saçmaladı.
diyeceğim.
Evet. <laughs>
Yani bakın beşinci bakın tekrar baştan alıyorum.
Zilde adı yazıyordur.
Beşinci kat beş arkadaşlar, birin e, birini aşağı
<laughs> Beş harfli oldu.
Da o.
itiyor, biri aşağıda, bir diğeri ona bakmaya gidiyor ve üç kişi yukarıda kalıyor.
Tamam.
Polis ölen kişi Ahmet deyip ölüyor. Rahmetli oldu. Hiçbir şey demiyor. Hani başka hiçbir eşkal bilgi yok. Polis de yukarı geliyor. Bu ilk defa gördüğü üç arkadaşın içinden direkt Ahmet gel buraya diyor. Nasıl tanımış olabilir? Yani nasıl Ahmet olduğunu bilmiş olabilir?
Evet.
<laughs>
Dediği gibi şimdi beşinci kat beş arkadaş Ahmet beş harfli.
Ne dedi?
Ne diyeyim ki?
Volkan. <laughs>
Ya <laughs>
<laughs> Ya söyleyeyim mi?
Söyle.
Diğer ikisi kızmış. <laughs> Diğer içlerinde sadece bir erkek
Harbi mi?
sen böyle demedin.
var, o da Ahmet.
Beş kişi dedin.
E tamam. E zaten işin içine kız desem Dilara'ya benim şu an Burak deme şansım var mı?
Hayır. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yok.
Ya doğru.
Adam çıkar çıkmaz iki kız bir
Olsun.
Evet.
erkek, Ahmet gel buraya. Babasını
Ben bu soruyu ilkokulda duymuştum ama <laughs> çok geçtiği için hatırlayamadım.
<laughs> Ama gerçekten böyle direkt cevap veren var mı bu soruya?
Yok. Şu ana kadar kimse bilmedi.
Kimse, aynen aynen.
Ve ben ağzımdan kaçırdım bak. Siz iki kız bir erkek oturuyorsunuz <laughs> dedim, orada onu kaçırdım, açık verdim.
Ay onu kaçırmadım.
Yine de yakalayamamışsınız.
Ay yani duymadım yani.
Biz şu an onu yakalayana kadar
Biz anlamayız.
<laughs> Aynen.
<laughs> bizim aklımız nerelerde?
<laughs> Neler neler.
Adam artık dayanamayıp söyledi yani.
Yani Volkan oradan ipucu verdi, sattı bizi ama neyse.
<laughs>
<laughs> Bu seferlik olsun, size bir torpil olsun.
Ee, o hiç aklımıza gelmedi gerçekten.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yok mu sende böyle bir şey?
Aa ne demek?
Başka soru var mı?
Başka yok mu aynen?
Yok mu?
Vallahi başka sorumuz yok. <laughs> Doğaçlama bir şey yapabilir miyiz?
Ha bir bu soruyla YouTube'da video mu çekiyorsun?
Ama şöyle hani başlığımız e, gece gece sahilde beyin yakan soru. Hakikaten de beyin yaktı. Kimse bilmedi ki, bir tane arkadaşı sorduk.
Gündüz olsa bilirdim yani.
Şimdi burada evet normal bir insan bulamazsın.
<laughs>
Hemen efekti çeviriyoruz. Hemen gündüz efektine dönüyoruz.
Ama
İçmiştir.
Tabii tabii tabii.
Birazdan size bir an göstereceğim.
Evet.
<laughs> ee, güzel abilerimizle beraberiz. İsimlerinizi alayım abi önce.
Benim de Burak, onun da Burak.
Burak. İki Burak'ın arasına girdim. Ben önce bir dilek tutayım.
Lütfen.
Güzel bir noktadayım. Evet, abilerime sorumuzu yöneltiyoruz. Şimdi beşinci katta beş arkadaş eğleniyor.
Ha.
Biri diğerini aşağı itiyor.
Hı.
Bir diğer arkadaş da ona bakmak için aşağı iniyor. Yukarıda üç kişi kalıyor.
Kaçıncı kattalar bunlar?
Beşinci kattalar.
Öbürleri merak etmiyor mu ne geldi arkadaşımın başına filan diye. Bir tanesi.
Yok, o, <laughs> bir tanesi iniyor. Öbürleri merak etmiyor.
Ee, ha.
Öbürleri yukarıda kalıyor, merak etmiyor.
Nasıl olsa itmiş yani. İtecek adam niye merak edecek?
Yani nasıl olsa gitmiş. Aynen öyle. Aşağı iniyorlar ve ambulansta ölmeden önce polis soruyor işte seni kim itti diye.
Hı.
Ahmet diyor ve ölüyor. Hiçbir şey anlatmıyor başka. Sadece polis Ahmet ismini biliyor. Yukarı geliyor. Gelir gelmez ilk defa görüyor onları ve direkt Ahmet gel buraya diyor. Yani gelir gelmez Ahmet tanıyor.
Ahmet de geliyor mu?
Geliyor. Ahmet gel buraya.
Peki sormuyor mu Ahmet? Sen beni nereden tanıyorsun birader? Beni nereden buldun demiyor.
Yani.
Ahmet o kısımları <laughs> sormamış.
<laughs> Hayırdır arkadaş yani. Belki bu Ahmet de hayırdır demiyor mu?
<laughs> İşte onu dememiş Ahmet. Yukarı...
Peki sen yani bize şey mi soruyorsun? Bu polis Ahmet'i nereden tanıyor?
Ha, nasıl tanıdı?
Şimdi
Yani hiç görmediği bir insanı nasıl gelip de ben nasıl hiç görmedim Volkan'a gel buraya Volkan diyebiliyorum.
Ha.
Direkt tanıyor yani hiç görmeden.
Üç kişinin arasında.
Üç kişinin arasından yani üç kişiler yukarıda geliyor hiç görmedi o üç kişinin arasında hiçbirini de görmemiş.
hiçbirini de görmemiş.
Peki aşağı inen arkadaş e, ne yapıyor polisler çıkarken?
O da aşağıda kalıyor, gelmiyor. Polis tek başına çıkıyor, üç kişiler geliyor bu üç kişiye bakıyor.
Ha.
Ahmet gel buraya diyor. Direkt tanıyor.
E, Ahmet hanginiz demiştir. O da demiştir ki işte yukarıda üç arkadaş var. E, birine e, Ahmet dedin mi onların hepsi salak. Bunun bir tanesi <laughs> çıkar.
<laughs>
Ben Ahmet'im demiştir ama başka
Bence de böyle olmuştur.
<laughs> Doğru değil mi ya?
<laughs> Ahmet deyince malın biri atlamıştır yani ben
Güzel.
Yani malım birader, ben Ahmet birader.
Ahmet'im diye. Yoksa nereden bilecek?
Çok, çok yaratıcı, çok mantıklı oldu ama
Burak dese ikimiz birden <laughs> biz değiliz deriz yani.
Hangi, biz, biz o <laughs> benimle alakası yok.
<laughs> Ala abi ne Burak derim ya.
Ne Burak'ı derim ben. <laughs> Hayatta Burak görmedim. Şu arkadaş dedim belki en son.
Abi yalnız yalnız bir şey değil mi?
Öteki.
bir Burak'ımız daha var.
Bir Burak'ımız daha var. Yukarıdaki üç kişi biz olabilirdik ya.
Üçüncü Burak da arkada.
Haydi bakalım.
<laughs> Burak dese
Öyle mi?
Evet.
hepimiz gideriz ya.
Yani bana sorarsan bizim Burak'ın dediği doğru. Polis güzel yememiş arkadaşı. O da geri zekalı benim demiş.
Yani.
Başka bir ya da müne
Tabii canım.
Cevabımız bu değil abi. Başka yorumunuz varsa <laughs> alayım.
Bence aşağıdaki arkadaş Ahmet'i sorun, kim Ahmet'se o çıkar demiştir yani dediğim yani.
Yani ama maalesef cevabımız bu değil.
Başka bir şey olmaz.
bu da değil. Bu da değilse.
Var mı başka yorumunuz? Ben açıklayayım cevabı.
Biraz kafamız açılsın be.
Daha.
Ahmet. Ahmet şu ışığı benim yüzüme kameranı tutmasan güzel olur.
O Ahmet değil, o Burak.
Ha, o Burak mı?
O da sizde.
O Burak.
Abi ne?
Haydi bakalım bunu da bilemedik. <laughs>
Tekrar.
Ne o Ahmet'i bildik ne.
O da Burak dedi. Ne kardeşim peki? Hadi seni kırmayalım. Hiç merak etmiyorum ama sen gene söyle.
Yo ben çok merak ettim birader be.
Bakın abi. E, şimdi soru...
Allah Allah.
Vallahi dur dur çok merak ettim.
Aslında cevap belki sorunun içinde. Şimdi geliyor. Ayıktıracak.
Ya beşinci katımı düşüneyim.
Niye aşağı etmiş onu mu düşüneyim?
Ben size bir ipucu vereyim mi abi?
Asansörle mi indiler bunlar? İnerken ne, ne oldu?
Ne oldu onu da bilmiyoruz.
Koşarak onun kafası mı değişti?
Ayıkamadık.
Öbür çocuklar bunun şey. Bilemedim be.
Ben de ayıkamadım.
<laughs> Bilemedim.
Öyle abi be.
Abi şimdi beş kişi yukarıda var. iki kişi aşağı iniyor, üç kişi kalıyor.
Evet.
Polis çıkar çıkmaz nasıl tanıyor?
Nasıl tanıyor? Ayıkalım.
İki, iki arkadaş bayan, bir tanesi erkek.
Ya.
<laughs> Diğerlerinin Ahmet olma şansı sıfır.
İşte çıktı ortaya. Benim hiç aklıma gelmedi ya.
Ha.
<laughs> İşte biz zaten bilerek
Desene işte ikisi.
Bayan, ikisi bayan dese, ikisi bayan deseydin biz direkt ayıkırdık zaten demediğimiz için.
bilerek bak sayılara sayılar. Zaten cevap vermiş oluyor. <laughs>
Yani değil mi? Neyse çok şeymiş ya.
Güzel.
Evet.
Oo.
Evet, e, güzel renkli bir ortama daha geldik. Güzel bir abimiz ve ablamız var. Sorumuzu bunlara da yönelteceğiz. Bakalım nasıl bir cevap alacağız. İsminiz nedir abi?
Kenan.
Kenan. Sizin?
Özge.
Özge ve e, Kenan abimize soracağız şimdi. Bakalım sorumuza nasıl bir cevap alacağız. Hazır mısınız? İddialı mısın abi?
Yani iddialıyım aslında ya. Bildiyse ben de kesin bilirim diyeceğim de şu an rezil olacağım. <laughs>
<laughs> Deneyelim o zaman. Sorumuz geliyor. Beş arkadaş beşinci katta eğleniyorlar.
Tamam.
Arkadaşlardan bir tanesi diğerini aşağı itiyor. Nasıl tanımış olabilir?
Şimdi beş tane arkadaş var.
Evet.
Bir tanesi beşinci kattan aşağı düşüyor.
Evet, bir tanesi onu itiyor, aşağı düşürüyor.
Diğer bir tanesi onu ziyarete iniyor.
Evet, biri de onun yanına iniyor kontrole.
Bakıyor.
Üç kişi yukarıda kalıyor.
Diğeri tam ölmeden diyor ki beni diyor öldüren diyor Ahmet diyor.
Heh, beni iten Ahmet diyor.
Peki diğer yukarıdaki üç arkadaş da aşağı indiği anda polis direkt Ahmet'in kim olduğunu anlıyor.
Evet, yani bu Ahmet diyor. E, ondan sonra polis yukarı geliyor ve o üç arkadaşa direkt ilk defa görmüş. Geliyor direkt o üç arkadaşa Ahmet gel buraya diyor. Hani e, direkt tanıyor. Ahmet gel buraya diyor, çağırıyor. Nasıl Ahmet'i tanımış olabilir?
Ee, Kenan Bey'in e, cevabından sonra benim cevabım hazır.
Dur ya ben, ben şu an acayip rezil olacağım yani.
Vallahi ikinci bayan da bilirse ben <laughs> dükkanı kapatırız yani.
<laughs> Baş, düşün üç tane beş arkadaş, biri aşağı düşüyor. Diğeri onu ziyarete iniyor. Diğeri yukarıdaki üçün adı Ahmet mi?
Hayır.
Ya anca öyle bilir yani.
Yani ama şöyle hani tahmin edip Ahmet diye sallayıp çağırmıyor.
<laughs>
Direkt yani bilinçli olarak mesela benim kuzenim Volkan orada. Direkt Volkan gel buraya diyorum yani direkt biliyorum. Ahmet olduğunu yani ona Ahmet diyorum gel diyorum. Ama ilk defa görmüşüm yani daha önce tanışmamışım bilmiyorum.
Yani yok ya. Yok yani bunun cevabı yok yani. <laughs>
Bunun cevabı var da sende yok. Ablamız çok iddialı bir şekilde bekliyor.
Daha be- beklediğim yerden gel. Ce- cevaplaması olmaz mı? <laughs> Bence cevaplaması yani.
Yani ben şu an çok düşünmüyorum tabii ama tek aklıma gelen tek erkek odur yani.
Ay!
Helal olsun.
Ay. <laughs> Bravo be. Abi abi.
Gel abi gel. Vallahi bugün bir kad kadınlar.
Bizim farklı düşünce yapımız var ondan galiba.
Abi bravo, yemin ederim tebrik ederim, bravo.
Ya beş arkadaş deyince bizim direkt yani beşinci katta beş arkadaş hepsi erkek oldu adam.
Çünkü normalde matematikçiyim. Hani oturup hesaplamam lazım bunları ama aklıma gelen tek cevap buydu yani.
Ya zaten işin sırrı biz orada bir arkadaş yukarı bir aşağı üç kaldı.
<laughs> Aynen.
İşi matematiğe götürmeye çalışıyoruz ama aslında orada e, ufak bir
Aynen öyle.
İyi ya.
mesaj var.
Teşekkür ederim aslında.
Kesinlikle tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Bugün bu, bugün de rezil olduk çok şükür.
Ben tebrik ediyorum sizi tekrar. Bugün, bugün bir tek cevapları bayanlardan al- alabildik ama
<laughs> Yani
Hadi bakalım.
bir de sizin ortam herhalde bayağı bir <laughs> zeki bir ortam.
erkekler direkt.
Biz sizden bilenler çıktı. Daha önce de sorduk ama kimse bilmedi.
Maşallah.
Maşallah diyorum.
Teşekkür ediyoruz o zaman.
Teşekkür ettik.
Rica ederiz. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. İsim
Muammer.
Burak.
Burak ve Muammer kardeşimize sorumuzu yöneltelim o zaman. Bakalım nasıl bir yanıt alacağız. Evet, beş arkadaş beşinci katta eğleniyorlar. Ölmeden önce polise bir isim veriyor, Ahmet diye. Yani bir arkadaş da onun yanında, yukarıda üç kişi kalıyor. Polis yukarı gelir gelmez Ahmet gel buraya diyor. Polis Ahmet'i nasıl tanımış olabilir? Yani yukarı çıkar çıkmaz nasıl Ahmet gel buraya dedi, Ahmet'i tanımış olabilir.
Ahmet'i bulmak için Ahmet diye seslenmiştir ve o kişi de e, kendi belli etmiştir diye düşünüyorum.
Hayır. Yani gelir gelmez hiç dinlemeden Ahmet diye bile seslenmiyor. Ahmet gel buraya diyor.
Şüpheli hareketleri olabilir.
Yani yaratıcı ama o da değil. Nasıl böyle direkt mesela ben karşıda Volkan var, Burak var, sizin arkadaş var orada mesela direkt geliyorum, hiç tanımıyorum etmiyorum, görmemişim, Volkan gel buraya diyor. Yani bunu nasıl direkt anlamış olabilir? Beş arkadaşlar, biri düşüyor, biri diğerlerinin yanında aşağıda, üç kişi yukarıda. Gelir gelmez Ahmet'i tanıyor. Neyinden Ahmet'i direkt tanımış olabilir?
Aşağıda şu göstermiş olabilir.
Başka bir fikrim yok benim.
Senin kardeşin.
Abi
Ben cevabı size vereyim. Diğer iki arkadaş bayan, Ahmet tek erkek. <laughs> Evet, e, renkli farklı bir ortamdayız ve üç arkadaşımız var. Burada sorumuzu yönelteceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacaklar. İddialı mıyız?
Ben, ben hiç iddialı değilim abi.
Soruya göre.
<laughs> Sen iddialı değilsin.
Şu an hiç iddialı değilim. Fark etmez yani.
Tamam, sorumuz gelsin o zaman. Bence sen bileceksin. <laughs> İddialı değilim dediğine göre.
Oradan başlayalım. <laughs>
Yok, hepinize gene.
Tamam.
Şimdi beş arkadaş beşinci katta eğleniyorlar. Arkadaşlardan bir tanesi diğerini aşağı itiyor. Bir diğeri de ona bakmak için aşağı iniyor. Yukarıda üç kişi kalıyorlar. O düşen arkadaş da ambulanstayken polis geliyor. Seni kim itti diye soruyor. Ahmet diyor ve ölüyor.
Ondan sonra polis yukarı çıkıyor. Yani eşkal falan hiçbir şey belirtme yok, anlatma yok. Polis direkt yukarı geliyor. Hiç görmediği, tanımadığı üç tane kişinin arasından Ahmet gel buraya diyor. Direkt Ahmet'i tanıyor. Hani öyle şey yapmıyor yani ortaya sallamıyor.
Ben biliyorum cevabı.
Direkt Ahmet gel buraya diyor.
Tamam söyleme o zaman.
Ahmet'i nasıl tanımış olabilir?
Ben direkt cevabı biliyorum.
Söyleme.
O zaman arkadaşlara yöneltelim. En son cevabı senden alalım.
Diğerlerinin cinsiyeti kız olduğu için.
Abi kadınlarda mı var, erkekler mi?
Abi canım yok artık. Ama o bildi.
Ben bunu...
Evet, karşı bir atak geldi. Arkadaş bize bir soru soracakmış. Ee, farklılık olsun.
Evet.
Biz deneyelim bakalım. Sorabilirsin. Burak şöyle sen de arkama gel de belki sen bilirsin. Bir tek sen üniversite okudun.
Benim hiç alakam yok.
Mantıkla hiçbir ilişkim yok.
Tamam bu.
Beş kardeş camiye gitmiş. Beş tane kardeş. Camiye gidiyor. Hepsi erkek. Hava yağmurlu. Camiye girdikten sonra yani hiçbiri ıslanmamış. Camiden çıkarken dört kardeş ıslanıyor. Bir, bir kardeş ıslanmıyor. Niye ıslanmıyor?
Çıkmamış mı camiden?
İmam mı yok?
Yok. Hepsi çıkıyor camiden.
Hepsi çıkıyor.
Hepsi çıkıyor. Dört ıslanıyor, bir ıslanmıyor.
Bir şadırvanda bekliyordur abi değil
Niye? Sen söyle.
Şemsiyesi mi?
Şemsiyesi yok işte. <laughs> Sen çıktın.
İmam falan mı o kişi?
Montu da yoktur, montla da alakası yok.
Yok. Söyleyeyim mi cevabı?
Söyle.
Lan bir dur bileydik lan biraz.
Bir dur dur merak ettim gerçekten.
Tahmin edeydik.
Beş kişi çıkıyorlar.
Video çok kısa sürdü.
Bir
Caminin altında mı bekliyor, ne yapıyor?
Bir daha soruyu anlamadım <laughs> tekrardan.
Bak beş kardeş camiye gidiyor.
Bence soruyu arkadaşlar sor, o biliyor. <laughs> Çünkü
Bak.
biz bilemeyeceğiz de gene de sorsun.
biz bilemeyeceğiz kesin de o biliyor.
Beş kardeş camiye gidiyor.
Evet.
Hiçbir şey yok. Sonra camiden çıkarken yağmur yağıyor. Dördü ıslanıyor ama bir kişi ıslanmıyor. Neden ıslanmıyor kişi?
Evi camiye yakın.
Yok. Hepsi ıslan, hepsi böyle ıslanacak yerde ama biri
Abi bu nasıl mantık? Giderken de ıslanıyor.
Yolda çıktılar, camiden çıktıktan sonra dördü ıslanıyor, biri ıslanmıyor.
ıslanmıyor.
Bir kişi neden ıslanmıyor?
Biri ıslanmıyor.
Yağmur duası mı etti?
Çok mantıklı bir şey söyleyeceğim.
Evet, kameranın arkasından
Yo, aklı, o aklıma geldi. Ak, aklıma geldi o.
<laughs> Şey değil.
O aklıma geldi de mantıklı değil.
Hayır da ki bir diyecek ki bu arkada gelen ses gibi.
yağmur doğası yağmur yağması için değil mi? Evet.
Ya bu yağmur durdurma duası.
Hayır işte o biliyordu yağmur yağacak.
Kimse bilemedi ya, söyleyeyim mi?
Tamam cevabı alalım.
Tabuttaymış.
Ay, ay ay.
Kardeşim bir şey söyleyeceğim ya. Bir dakika, burada çok saçma bir şey. Nasıl da camiden çıkıyor? Tabutu caminin içine mi sokmuşlar?
Dört kardeş birini
Cenaze
Ya böyle mi
omuzlamışlar gidiyorlar.
namazından çıkıyor.
bileceksin biliyor musun?
Ben
Sıkıntı var hocam.
Arkadaşlar yoruma gerçekten saçma bir soru olduğunu yazar mısınız?
Hocam soru açıklayacağım. Neden açık saçma olduğunu açıklıyorum.
Saçma değil.
Neden saçma olduğunu açıklıyorum. Camiden çıkıyor diyorsun. Çıkmıyor, çıkarılıyor. Tabutla çıkar.
Çıkıyor sonuçta hepsi. Hepsi çıkıyor.
Çıkıyor ama tabutla çıkarıyor.
Çıkıyor ve
Kendisi çıkıyor.
Tamam tabuta çıkıyor.
çıkarıyor, hepsi aynı yere çıkıyor.
<laughs>
Gerçekten mantıklıydı ve bilmedik.
Emre
Boşa çırpınmayın.
Aynen.
Bir şey değil mi?
linç yiyeceksin kardeşim.
Ölümle bileceksin ya.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Linç
Yani.
Allah sen hava giderken Allah.
yiyeceksin. Linç atar mısınız?
Tebrik ediyorum.
Aynen.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ettik arkadaşlar. Şimdi beş arkadaş beşinci katta eğleniyorlar. Biri diğerini aşağı itiyor. Sizce nasıl tanımış olabilir Ahmet? Yani yukarı çıkar çıkmaz Ahmet gel buraya diyor.
Evet.
Bir dakika, aşağıdaki söylememiş miydi zaten?
Cevap doğru. Aşağıdaki söylese de yani Ahmet zaten e, isim vermiş, Ahmet diyor. Ama sen mesela orada benim kuzenim var Volkan. Bir de sizin arkadaş var, benim diğer kuzenim var. Çıkar çıkmaz hiç görmediği tanımadığı birine gel. Ahmet buraya gel diyor.
Polis bilmiyor.
Direkt tanıyor. Nasıl direkt tanımış olabilir Ahmet?
Daha önce poliste bir işi falan olmuştu arkadaşım.
Yok.
Fotoğrafını göstermiş.
O da değil.
Ortada fotoğraf falan hiçbir şey yok. Sadece isim, sadece isim var.
Tanıyordur abi ya.
Sadece Ahmet.
Tanıyor.
Oğlum bir dakika
<laughs>
<laughs>
bekle, şeyle alakalı.
Sadece Ahmet diyor. Yukarı çıkar çıkmaz da Ahmet gel buraya diyor polis.
Aşağı inen arkadaşı polise mi ifade mi veriyor? Bir tane kişiyi görmüştü.
Yani ifade verse de bir şey değişmeyecek. Zaten Ahmet ismini vermiş. O arkadaş da hiç konuşmuyor. Sadece ambulanstaki ölmeden Ahmet diyor. O kadar. Seni kim itti?
Ahmet hiç aşağıya inmiyor değil mi?
Ahmet. Ahmet hiç aşağı inmiyor.
Hep yukarıda.
Evet. Aşağı inen zaten yukarı çıkmıyor. Hani gösterme şansı yok.
Evet.
Bence aşağı inen birisiyle alakalı ama o yardıma gidenle alakalı bir şey ama.
Bence sallan tuttu abi. Başka bir şey olamaz.
Senden yorum alalım.
Şunu tarif etmişti bence.
Yok, tarif etme şansı yok.
Tarif etme yok.
Direkt arkadaş rahmetli oluyor. Ahmet diyor, bitiyor.
Son sözleri Ahmet mi?
<laughs> Son sözü Ahmet.
Yani vallahi benim de aklıma
Sen öyle bir şey yok. Senin siman da hiç yabancı gelmedi ama.
Ahmet'im zaten.
Ahmet. <laughs> Ahmet'i buldum.
Başka bir şey yok yani.
Bence de yani ya poliste bir işi olmuş ya da
Var mı Yok.
Kardeşi falan mı abi?
Var mı başka bir fikriniz?
Yok.
Diğer iki arkadaş bayan olduğu için Ahmet'i direkt tanıyor.
Evet. Güzelmiş evet.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Geceniz güzel olsun. Hayırlı akşamlar.
Eğlendirdiniz, sağ olun.